Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Adasu'yla ne oynuyoruz Ada?
Kral Köle.
Evet.
Bu arada arkadaşlar biz şu an Zoom'dan e, bağlan yani Zoom'dan konuştuğumuz için kağıtlarla Kral Köle'yi seçemeyeceğiz. Direkt taş, kağıt, makas yapacağız. Üç kere oynayacağız. Öyle. Kim kazanırsa kral, kim kaybederse köle.
Evet arkadaşlar.
Bu arada dediğimiz gibi biz buluşamadığımız için Zoom'dan yaptığımız için çok ağır şeyler yapmayacağız. Böyle ufak tefek şeyler yapacağız birbirlerimize. Şimdi başlayalım.
Taş. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kanka sen de A. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir sıfır. Taş,
Taş, kağıt, makas.
kağıt, makas. İki sıfır.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Aa, iki bir.
<laughs> Bir.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş.
Taş, kağıt. <laughs> Ya kanka. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ne yaptın ben onu? Ya kaç sıfır?
Üç.
Kanka bir dakika sen kazandın.
Üç bir arkadaşlar.
Köle oldum, köle oldum. Ne yaptıracaksın şimdi kanka?
Arkadaşlar, Adasu'ya ne yaptırsam? Ada, evinde soğuk su var mı?
Vardır herhalde, tam bilmiyorum.
Tamam, yüzünü iki kere soğuk suyla yıka.
Arkadaşlar şimdi lavaboya gidelim o zaman. Şimdi ben bir kalkıyorum. İki dakika gör- e, sesimi kapatmam gerekiyor. Çıkmam gerekiyor çünkü.
Arkadaşlar ben ekran kaydını durduruyorum. Adasu lavabodayken görüşürüz. Evet arkadaşlar, kankam orada elini yüzünü yıkayacak alt tarafı, yani uyanırsın kanka.
Bir ayarlar. Ay çok soğuk. Ay, hangi sıcaktı? Bu taraf galiba. İyice soğuk mu yapmam gerekiyor benim? Ay çok soğuk. Arkadaşlar bir de kar yağıyor.
Evet arkadaşlar, dışarıda her yer kar tuttum.
Ay çok soğuk. Yemin ediyorum çok soğuk. Ay dur yapıyorum.
Ne yapalım artık, kral olmasaydım.
Üç, üç kere mi? Üç kere mi?
İki. Acıdım hadi iki iki.
İki.
Yüzünü yıkamak yok. Ay kurulamak yoktu kankacığım.
Bulamak yok muydu? Ya ayıp oldu ama söyleseydin önceden.
Tamam kankacığım hadi acıdım acıdım ya.
Neyse.
Evet arkadaşlar şimdi Adasu yanına kalem alacak.
Kalem mi? Kanka ya. Öf kaldırma beni ya. Arkadaşlar bu arada yüzüm şu an çok donuyor. E, keçeli kalem mi? Kuru kalem mi? Ne kalemi?
Keçeli kankacığım. Keçeli.
Kanka keçeli kalemleri nerede bilmiyorum. Ama dur bir tane var burada. Ya kanka ne yaptıracağım ya?
Evet. Şimdi elini alıyorsun ve kocaman bir köle yazıyorsun kankacığım.
Nasıl ya? Yukarıya mı nereye?
Eline istediğin yere kocaman köle yazacaksın kankacığım.
Elime yazayım en azından, yüzüme yazmayayım şimdi biraz geç şey yapar falan.
Aa iyi fikir kanka.
Köle.
Yüzüne de yazabilirdin.
Köle.
Güzel kanka.
Yüzüme yaz, yüzüme değil.
Evet. Evet arkadaşlar köle yaptığı Adasu. Evet.
Biraz çok yazamadım ama burada köle <laughs> yazıyor yani şurada köle. Yapacak bir şey yok.
Maalesef.
Şimdi ne yaptıracaksın kanka?
Oo kanka efsane bir şey geldi aklıma. Oh kanka ya vallahi.
<gasps> Oh my god!
Şimdi
Hadi söyle.
kankacığım ilk olarak eline bir tane su bardağı alıyorsun. İçi su dolu bardak.
İçi su dolu bardak bir de. Kanka bir şey diyeceğim.
Evet.
Yok.
Zaten durdurdum kankacığım. Arkadaşlar yanında da tuz alsın mı?
Arkadaşlar şimdi su almaya gidiyorum.
Yanında da tuz alacaksın.
Kanka evde tuz yok ki.
O zaman kanka evdeki suya katılacak en kötü şeyi alırsın.
Kanka içeceğim.
Ne yapalım?
Kanka içemem ben ya. Benim öyle şeylere ben YouTube videolarında kendim diyorum ben nasıl yapıyorsunuz diye. Ama yapacak bir şey yok. Tamam tuz bardak.
Ya kanka köle olmasaydın ne yapabilirim? Evet arkadaşlar unu şimdi <laughs> bardağın içine dökecek.
Ha, Ay çok kattı.
Olsun kanka, sen onu içersin.
Kanka bunu içemem.
O zaman ne yapalım?
Uy çok iğrenç ama.
Ama kankacığım bak köle ol. Kanka çok karıştırırsan hamur oluyor.
Doğru söylüyorsun. Ya kanka çok yazık oldu şu an bana. Kanka bu bembeyaz bir şey oldu yalnız.
Evet.
İnşallah kötü olmaz.
Olsun kankacığım.
Olması içtin mi?
Efendim?
Ay <laughs> kanka.
Senin hallerini görüyoruz.
Kanka bunu içemem.
Kankacığım.
Kanka sen içtin mi suyla un acaba?
Hayır kankacığım.
Evet. Bu ne be? Bu ne? Değişik bir şey. <laughs> E yani birazcık şimdi. Ama sadece su tadı var.
Yani. Arkadaşlar şimdi Adasu kral olsa mı?
Tamam içtim. Yemin ederim içtim. Birazcık yani biraz değişik bir tat var. İçtim.
Arkadaşlar krallığımı adaya devrediyorum.
Evet ama kötü ya. Yeah! Yemin et.
Evet arkadaşlar, Adasu'nun hallerini gördük şu an.
Ama çok bir şey değil mi? Aslında deneyin. Gerçekten bir tadı yok ama hani sadece un içtiği için böyle bir normal bir su aslında ama içine un da kattığı için bir kendini değişik hissediyorsun. Şu an ondan hallerim böyle. Şimdi diğer şeye geç bakalım Beroş kanka. Köle yazısı da hala duruyor arkadaşlar.
Hmm.
Neyse hadi kanka. Seç bakalım ne yapayım acaba?
Kanka sen bana örnekler vereceksin.
Ha. Ya kanka sen seç, ben yani şimdi kendime kötü bir şey yaptıramam.
Aa kanka. Şarkı söyle.
Ne?
Şarkı söyle.
Kanka aklıma bir şarkı da gelmiyor.
Arkada örnek vereyim mesela. Hangisini söylesen? Um, Aleyna Tilki.
Bunu YouTube'a paylaşacaksan güzel.
Kanka, Demet Akalın'ı biz okulda söylüyorduk ya. Aynısını şimdi söyle kankacığım.
Hiç hatırlamıyorum. Şarkıyı hiç hatırlamıyorum.
Aleyna Tilki.
O sen olsan bari. Sen olsan kapıların kazandığından geçmiyorsun dibimden.
Öyle bir şey mi diyor?
Evet <laughs> arkadaşlar.
Geçmiyorsun gibi. Şarkıyı kelimeleri kesin yanlış söylüyorum he.
Aa, geçmiyorsun dibimden olur mu arkadaşlar ya?
Bak kesin bu şarkı söyleyecek like at, ay like değil de dislike atacaklar.
Bence de arkadaşlar. <laughs>
Sen sen bari. Tam bu
Arkadaşlar biz bulamadık.
Yapacak başka bir şey bulamadık. Ee, o zaman diyoruz ki eğer bu videonun devamı istiyorsanız like atın ve kanala abone olun.
Evet. Bay bay.
Bay bay.